Teşekkür ederim. Siz de buralısınız. Adapazarı'ndan buraya festivaller. Nasılsınız Mahmut Bey? Kimim ben? Murat Ekşi'nin kuzeniyim.
Yıllarda çok güzel bir etkinlik. Yapanların emeğine sağlık.
Geçtiğimiz yıllar...
Oyun grupları tarafına doğru alabilir miyiz?
Neredesin? Annem nerede? Aa, gel.
Geçen senin oğlan geldi abi masayı donat beni tanımaz. Ama yiyorlar. Yani bak yiyorlar.
Ben çıkabilirim ya. Bir de çekebilirsiniz.
Llegó el momento, caen las murallas, va a comenzar la única justa de las batallas.
Teşekkürler başkanım.
Katıldığınız için hepinize çok da çok çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Hayırlı akşamlar.
Ayrılık seni vursa da tek çıkar yoldu. Anladım ki aşkın bir anlamı yok. Mesele sadece gurur. Zaman söyle Pamukova. İkimiz. Harikasın. Durma git, buna da alışırım. Olmasan da seni yaşatırım. İkları söyle. Benle beraber ellerle hazır mısın? Ne varsa kalbinde yak gitsin. Bir değil.
Bin kere geçtin o yolları, kim geri getirecek kaybolan yılları? Söyle özledim bir bilsem, ama dön desem. Kırılmasın, incilmesin, dert değmesin dallarına. Kıskanır rengini baharda yeşiller, sevda büyüsü gibisin sen. Sen nazlı insan sevdiğine böyle yapar mı? Umdum dağlara kalamıyordum, İçimde bu kadar. Çok önemli bir şey söylüyor.
Size buradan çilek yedirmeden yollar mıyız?
Vallahi çok teşekkür ediyorum. Şimdi huzurlarınızda müsaadenizle. Haydi oyna Pamukova! Buradan bir alkış Neşet Baba'ya gitsin, Neşet Baba'ya. Yeter naz eyleme bana, gayri naz eyleme bana. Gel göreyim kana kana, gel gör. Beni sizlerle buluşturan Pamukova Belediyesi'ne de bir kuvvetli alkış gelsin. Destekleriniz benim için çok önemli. Yani desteğimizden kastımız ne? Çektiğiniz bütün videolarda Murat Dilber'i etiketliyorsunuz, anlaştık mı? Hoşçakalın. İyi eğlenceler. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çiçek geldi. Bir şeyler söylemek ister misiniz? Yoksa ben bunu alıp ineyim mi direkt? Ben çok teşekkür ediyorum bu nezaket göstergesi için. Hepiniz adına alıyorum efendim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. İyi
Allah'ın acı ile, aşk ile büyüyor. Varlığında yokluğunda yetmiyor. Ateşlere yürüyorum.
Şurada bir afiş vardı, çektin mi? Sil yeter. Aşka zulmedip küsmesen yeter. Şafağım kararır, daralır geceler. Kal. Gülmüyor sensiz yüzüm. Hayat zalim bir hüzün. Bense çektiğim kadar derdim. Senin gülen yüzüne kurban sen. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Gittiğin yer gülen yüzüne kurban. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Zorladı kilidimi. Yeni bir kapı açamadım. Yarın hala beni bekliyor da bugünün derdi hala. Bazen zor dayansam da kimi zaman şükür, kimi zaman küfür. Kalbim cüsseli çıktı tüm. Düşerim en derine. Aman aman. Seni tanımadım ben, senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel. Senden daha güzel. İkimiz kalsak yıldızların altında. Sen yanmam. Yanmam. Gözlerim kapansa da yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da ecel beni alsa da. Gözlerim kapansa da yıldızların altında.